Kulaklıktan ve ambiyanstan anlayacağınız üzere bugün yine gerilimli bir video izleyeceğiz. Backrooms çukuruna giriyorum sonunda. Çok kısa hikayesini anlatayım, bilmiyorum. Çok heyecanlıyım, bunu bir türlü izlememiştim. Başlıyoruz. Sesi fullledim.
Sound. Camera.
Normal bir videoyla başladık, hiç izlemedim.
Rolling. All right, and action.
Kamera kaydı başlasın diyor. Evet, aksiyon, çekim başladı. Şu an bir film sahnesi gibi bir şey var.
All right, cut. Cut. That was good.
Tamam, kestik kestik.
That was good, guys. All right, uh, that was good.
Tamam, her şey yolunda.
I'm thinking we get a wide angle, and then we're done.
Bu iyiydi.
Yeah? Yeah, cool.
Bir de farklı açıdan çekeceğim dedi.
Like, how much further? Like, Uh, a little more. A little more.
Bir tane daha.
Yeah? Yeah. Yeah.
Aa, Backrooms burası mı lan? Backrooms. Kameraman Backrooms'a düştü. Bu Kane Persons tarafından yapılmış.
Hello?
Hey. Merhaba, biri var mı?
Hello?
Biri var mı orada?
Hey guys.
Oğlum ses çok sinir bozucu.
What is this?
Bu ne lan? Canavar manavar var mı burada yoksa? Sonsuz bir, bir yer mi?
Hello? Is someone there?
Kimse yok. Herhangi biri var mı orada diyor. Aa, duvarlar mı uzuyor lan? Aa, aralık buldu. Oğlum ne kadar gerilimli bu video.
Whoa.
Sonsuz koridor dünyası. Şu an düşünsenize bir tane jumpscare çıkıyor. Altıma sıçarım burada. Aha. Bu gerçekten bir ev mi? Üç boyutlu çizime de benziyor ama. Merdiven koymuş biri buraya. Oğlum gerçek lan bu. Çizim falan değil bence ha. Hava zaten sıcak, terledim şu an. Ne olacak lan burada? Garip garip sesler geliyor.
Can anybody hear me?
Beni duyan biri var mı lan?
Hello?
Hey!
Damn it.
Gerildim. Uh.
Niye bazı yerler karanlık, bazı yerler aydınlık? Bu Backrooms'un elektriği nereden geliyor? Aa, duvarda izler var. Okla orayı gösteriyor. Buradan gidin diyor. Orada ne var lan?
Okay. Okay. What the hell?
O ne lan?
What the hell?
Çince yazılar yazıyor. Doctor Don't move.
Don't move.
Hayır. Aha. Siren kafa mı kovalıyor lan? Oha. Oğlum bu ne? Koştukça ışıklar mı açılıyor? Kanka bu yürüme sesi mi, emin misin? Lap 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 diye ses geliyor. Kaçacak bir yer de yok. <laughs> Nereye koştuğunu biliyor musun? Aa, ses yaklaşıyor. Bir şey diyor lan sanki. Aha. Farklı bir odaya mı düştü gene? What the fuck man? Aa, eve geldi. O zaman mavi ışıklar var burada. Uf, canavar yok iyi burada. Ama bu normal bir eve benziyor lan. Ay. Bilimsel rahat bırak beni, mesaj atıp durma. Işığı açıp kapayan bizim adam mı lan? Deliler Hastanesi'ne benziyor. Aha, dışarısı var.
Holy shit.
Gökyüzü yok hiçbir yerde lan.
What the fuck is this place?
Aa, çöp kutusunun ne işi var oğlum odada? Gerildim. Üstünde ne yazıyor?
Tamam, üç boyutlu çizim tabii ki bu yani. Ama güzel yapmışlar. Oha!
What the fuck?
Düşüyor lan adam. Yok, zoom yaptı.
This isn't real. This isn't real.
Bu gerçek değil lan diyor.
This, this isn't real.
Bence adam balıkla ayranı aynı anda içip zehirlenmiş. Şu an rüya görüyor. Yangın merdivenine. Oy. Has. <laughs>
You gotta be kidding me.
Benimle dalga mı geçiyorsun lan? Oğlum buraya niye geldin? Burada canavar vardı. Orada ne var? Adamın kalp atışları duyuluyor lan. Video da hiç bitmiyor. Aynı adamın gittiği yer gibi. Aa, keşke, kesin canavar orada. Garip sesler geliyor. Ananı. Ödüm patladı. Pitbull. Acaba burada öldüğü zaman mı gerçek dünyaya gidiyor? Aha. O ne lan? Yürüyen sandalye. Bunun oyunu falan da vardır değil mi kesin? Gerçek dünyaya mı geldi? Gerçek dünyaya geldi.
Bu neydi lan? Backrooms First Contact falan diyor. Bunlar ne? Oha. F B I size uyarıyor diyor. Bu da kısa bir video. Buna da bakalım, bitireceğim videoyu. Backrooms ilk temas. Test altı. S C P gibi bir şey mi lan bu? Gerçek belgeler falan. Backrooms'a ilk giden adamın çektiği görüntüler bence bunlar. bin dokuz yüz seksen dokuz. Poppy Playtime'deki sahneye benziyor lan. Ne oluyor lan? Backrooms'a adamlar portal açmışlar. Oha. Çok güzel yapmışlar lan. Surprise. Kapatın lan makineyi. Bu ne? Orada bir şey var. Burası güven değil. Birisi oraya gitmiş. Aa, Backrooms'a adamlar böyle gitmişler ilk de. Burada garip bir dünya var ha. Huh, gerilimliydi. Bunu bakacağım, oyunları oyunları var mı? Bu manyak bir olaymış. Adamlar resmen sıfırdan bir hikaye kurmuşlar. Sanki gerçekimsi gibi böyle. Güzeldi. Bununla ilgili video istiyorsanız bu videoya yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok yakın. Gülmeyi asla unutmayın. Terledim, gerildim birazcık. Bay bay.